Lan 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 neredeyim ben? Oğlum duman çıkıyor. Lan oğlum yanıyorum. Beni tencerenin içine koymuşlar. Yahni yapıyorlar beni. Bu ne, bu ne lan? Lan yamyamlar. Bakın dostum ben. Ben insanım. Hem dostum. Aa, lan aa, öleceğim. Oha. Ekmek ye, ekmek ye. Oğlum yürüyün gidin. Aa, pis yamyamlar. Lan gitsenize. Ben de yamyamım lan. Siz yamyamsanız ben de yamyamım. Tamam. Ne diyorsunuz? Bakın. Lan ne yapıyorsunuz? Lan. Bakın. Oğlum. Oğlum beni yiyecek bunlar ya. Of. Oha. Tövbe estağfurullah, şu yemeği de ye. Yanıyorum. Yanıyorum. Aha durdular. Bir dakika. Bunlar niye sustu lan? Oğlum vallahi beni yiyecekler. Beni yahni yaptılar. İnsan yiyorlar bunlar. Vahşiler. Oğlum bu ne ya? Bir dakika, benim acilen buradan kaçmam gerek. Nasıl kaçacağım? Lan! Bir dakika, neyse bunları seslenmeyeyim, öldürürler falan. Vallahi çiğ çiğ yerler bunlar insanı. Ben bir şey demedim. Ben bir şey demedim. Beni anlıyorlar mı? Hey, ben ben de insanım. Ben de yamyamım. U uga buga. Tamam tamam tamam, hoştan. Tamam, bir şey demedim. Bir şey demedim. Ben Aa, tamam tamam tamam, anlaşamayacağız sizinle galiba böyle. Ben size ne vereyim biliyor musun? Kase. Alın bak, bununla su içiliyor, çorba yapılıyor. Lan kavga ediyorlar kase için. Oha, bir dakika. Onlar kavga ederken ben de buradan kaçabilirim. Bir dakika. Oha, kavga ediyorlar. Ee, şöyle. Oha, bir dakika. Aa, aa, bu ne oğlum? Oha, bir dakika. Şunu da şöyle koyarsam. Oha, kaç lan, kaçamıyorum. Kaç kaç kaç. Bir dakika. Vallahi kaçtım. Lan kavga ediyorlar. Bir saniye. Şurada. Ne oluyor? Aha sustular. Benim acilen buradan gitmem gerek. Ha şöyle. Tamam bakayım. Vallahi fark etmediler galiba. Oha. Lan. Kavga ediyorlar. Benim acilen buradan gitmem gerek. Bu ne oğlum? Oha. Bir dakika. Burada bir mağara var. Onlara gözükmeden benim şuraya girmem gerek. Bir dakika, şuradan böyle tünel kazarak gidebilirim.
Şöyle git git git.
Wow, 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 wow.
Vallahi oha, burada kuru kafa falan var. Oğlum burası neresi? Bir dakika, inşallah buraya gelmezler. Lan burada kuru kafa falan var. Oha, elmas var burada. Lan elması kırmıyorlar. İşte gerçekten aptal bu yamyamlar. Ulan bu ne lan? Yamyam tuzağı mı? Bir dakika. Oğlum şurada portal falan var. Şaka gibi ya. Bir dakika, kimse geliyor mu? Galiba kimse yok. Çok iyi. Lan lan birileri geliyor galiba. Yok. Lan! Aa! Lan kaç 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 kaç. Lan kaç lan kaç. Lan! Lan gelsenize hadi. Siz niye gelmiyorsunuz?
Ga, ga, ga,
Lan! Oha! Çüş, düştüler.
ga, ga,
Aşağı düştü. Bir dakika, bunlar bunlar gelmiyor. Bir dakika. Lan! Arkadaşını düşürdü. Hain! Lan! Oha! Oğlum bunlar gerçekten kafayı yemiş. Kaç kaç kaç. Vallahi benim acilen bu. Hayır, hayır. Hayır, onu düşürme. Hayır, o senin dostun. Hayır, hayır lan! Oha! Oğlum manyak mısın? O, sen az önce çiğ et mi yedin? Sen, sen nasıl bir insansın lan? Aa, kaç kaç kaç. Vallahi benim acilen buradan kaçmam gerek. Ya bu parkur ne böyle ya? Bir dakika. Lan siz az önce ölmemiş miydiniz? Oğlum. Ya bunlar psikopat, ben gidiyorum lan. Hadi gelsenize. Hadi ne oldu, parkur yapamıyor musunuz? Ha, öyle kalırsınız. Ha, aha. Oğlum Allah'tan parkur yapamıyorlar da bunların adasında niye böyle parkur var? Ne bakıyorsunuz lan? Ha, yamyamlar. Lan beni yiyorlardı az kalsın. Vallahi vahşiler ya. Kaç şuradan, kaç kaç kaç. Hop buradan buraya. Borazan ötüyor ya. Hop şuradan buraya.
ga, ga,
Eee e, uga buga, aynen uga buga. Şimdi bu atlayışı yapacağım. Sanırım şu şuna bas. Aa tamam, çok güzel. Allah'tan oraya yetiştim. üç, iki, bir. Ah, ah, çok şükür, çok şükür, Allah'ım şükürler olsun. Şimdi buradan buraya atlayacağım. Aa çok güzel. Buradan buraya. Tamam süper. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu? Ezikler. Aa, oha biri daha lava düştü. Yuh. Vallahi ben gidiyorum. Hadi görüşürüz uga bugalar. Yes. Bye bye.
ga, ga.
Yes be, işte bu. Lan bir dakika, nereye geldim ben? Oğlum burası neresi? Oğlum ne dönüyor burada? Vallahi beynim duracak ya. Of of. Ne geliyorsa vallahi hep benim başıma geliyor ya. Burada camlar falan var. Burayı resmen biz yapmışlar. Bu ne lan? Denek bir, denek iki mi? Ne oluyor oğlum? Bir dakika, benim acilen oraya bakmam gerek. Bu ne lan? Denek bir. Lan bu yaşıyor. Kardeşim çık çık. Çık lan şuradan, dur şunu elle kır kır kır, hadi hadi. Çık hadi, kaç. Burada özgürsün, kaç. Lan gitsene. Lan git. Lan vurulmuyor buna. Nasıl lan? Lan vurulmuyor. Oğlum ne oluyor size ya? Bir dakika, sen kimsin? Denek iki. Garibanlarıma ne olmuş ya? Çık çık çık. Dur dur şunu da kır. Hadi çık. Hadi özgürsün, kaç. Lan kaçsana. Ulan adamı delirtiyorlar ya. Bu ne lan? İnsan eti mi? Hadi be. Ya.
İnsan et, bir de insan eti mi? Oğlum bunlar insan etini ne yapıyor ulan? Yamyam gerçi doğru, yamyamlar tabii. Onlar da insan etiyle besleniyor. Bu, bu, bu ne lan? Emirhan C T N kapsülü mü? Hayır. İksir sesi geldi. Hayır. Hayır. Ne oluyor? Oğlum ben gidiyorum buradan. Lan! Oha! Lan yürü gidin. Aa! Lan oğlum! Arkamdalar, arkamdalar. Bu ne? Bu ne? Elitra, Elitra lan. Lan! Yuh! Bir dakika, nereye gidiyorum ben? Aa, şurada bir yer var. Dur dur dur. Sakın sakın düşme sakın. Lan lava atladı manyaklar. Oğlum bunlar harbi hiçbir şey bilmiyor ya. Bir dakika oğlum, bu Elytra'nın orada ne işi var? Bu, bu neydi lan? Orada bir şey gördüm gibi, vallahi delireceğim ya. Bir dakika, şurada portal var. Yes yes yes, kaç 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 kaç. Vallahi benim acilen buradan gitmem gerek. Kafayı yiyeceğim. Ne güzel okulun açılmasına da az kalmıştı. Okuyacaktım. Ne oluyor lan? Burası neresi oğlum? Neredeyim ben? Burası neresi? Lan lan sen ne ara geldin oğlum? Ne? Kar karını mı kaçırdı zombiler? Bir dakika. Benim daha önemli bir sorunum var. Sen yamyamları tanıyor musun? Aa, tanıyor mu? Onlar sana işkence mi çektirdiler? O yüzden mi bu kasları yaptın? Oha! Ba- bana bir teklifin mi var? Demek karını kurtarırsam bana yamyamların koordinatını vereceksin. Tamam, anlaştık. Ee, zırh falan bir şey var mı? Ve nerede karın? Yani ben nereden bileyim nerede olduğunu? Tamam, oradan gittim. Tamam, sol elimi verdim. Tamam, tamam anladım. Kuru kafaların orada. Tamam. Ee, bana zırh, eşya bir şeyler. Ama bak dolandırmak falan yok he. Tamam mı? Tamam tamam ver. Buradan mı vereceğim? Aç kapağı. Kapağı aç da. Tamam. Oo, oo tamam. Tamam eyvallah eyvallah. Karını sağ salim teslim edeceğim sana. Hiç merakın olmasın. Ee, yalnız iki tane bifteğin var mı? Yok mu? Neyse canın sağ olsun. Hadi görüşürüz. Karını kurtaracağım, merak etme. Hadi defol gitme. Tamam ya tamam gidiyorum. Allah Allah, bunlar da vallahi kafayı yemiş ya. Şimdi oğlum ben karısını nasıl kurtaracağım? Neyse kurtarmam gerek. Çünkü o yamyamlardan intikamımı almam gerek. Bu ne lan? Sanırım burası. Oğlum kuru kafalar burada bitiyor. Tamam. Şu altın elmaları ben bir yiyeyim. üç, iki, bir. Geçmiş olsun. Vallahi geçmiş olsun. Aa lan bir dakika. Oha! Lan! Çüş! Kaç kaç kaç! Oha lan oğlum yamyamlar. Oha bunlar yamyamlardan da beter ya. Çüş! Oha kavga edin siz lan creeper. Oha! Şuraya bir T N T patlatabilirim. Şöyle patla bakayım. Hadi gümlenin bir siz. Oo güm. Yes be, tamam çok güzel. Oha. Bazıları öldü lan. Hatta zombilerin hepsi öldü. Bir dakika. Patla sen de. Lan patla patla patla. Patla.
Yes, yes. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gel lan buraya. Yes. Çok güzel, çok güzel. Az kalsın ölüyordum. Şu çürük eti de ye. Lan şurada köylü vallahi cimri çıktı ya. İki tane altın elma mı verilir? Cimri adam. Galiba herkesi öldürdüm. Şöyle gö- Oha, bir tane daha iskelet orada. Onun icabına kendim bakarım. Gel lan buraya. Gel buraya. Öl. Öl. İşte bu. Tamam. Anam merhaba hanım abla. İyi misin? Bir dakika, seni kurtaracağım. Seni kurtaracağım. Bir dakika. Hop şöyle patlasın. Gel gel gel, kaçma, gel buraya gel. Ne, gitmek mi istiyorsun? Tamam gel, ben sana yer açacağım. Gel. Lan gel gel. Lan manyak, öleceksin, gel. Allah kahretmesin. Adamın karısını öldürdük. Of of ya, ben şimdi koordinatları nasıl alacağım? Bir dakika, aslında şey yapabilirim. Evet evet, ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Köylü. Lan pişt, köylü. Neredesin? Köylü. Ha? Ee, ben senin e, karını kurtardım. Gel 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 gel. Oha oha, adam camı kırıyor. Çok özlediğini biliyorum karını. Bana e, ilk o kitabı ver bakayım. Koordinat kitabı. Gel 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 gel. Bak bak bak, buraları falan ben hep patlattım ha. Gel gel bak, şura hafif ileriye gittiğimizde. Heh, şuraya geç. Geç şuraya. Ha, sen bir şöyle patla. Öl lan öl. Karını falan kurtarmadım. <laughs> İşte bu, koordinatlar yazıyor. Bayağı da uzakmış ha. Oha. bin yüz iki ne lan? Neyse, hepinizi öldüreceğim. Ulan yamyamlar. Oh be, sonunda geldim. Vallahi kaç bin blok ötedeymiş bu adaya. Bunlar nerede ya? Sanırım mağaradalar. Benim bunlara bir tuzak kurmam gerek. Ne yapabilirim? Aha, buldum buldum. Aynen aynen. Kendi kazdıkları çukura düşüreceğim onları. Çok iyi be, çok iyi. Tamam, bu kadar odun benim işimi fazlasıyla görecektir. Şimdi hemen bir tane çalışma masası yapacağım. Umarım kimse gelmez. Çalışma masasını buraya koyacağım. Bunlarla merdiven yapacağım. Ve tamam. Şimdi buraya da kırık taşları döşeyeceğim. Merdivenleri de buraya koyacağım. Burayı da böyle yaptık mıydı? Tamamdır. Tuzağımız hazır. Şu an pek bir şeye benzemiyor olabilir. Ama kendiniz çok iyi göreceksiniz. Şimdi bakalım neredelermiş.
Uka, buka, uka.
Ne oluyor oğlum? Bir dakika. Allah'ım, bir de şarkı söylüyorlar. Hayatımda duyduğum en kötü ses, yemin ediyorum. Bu ne lan? Allah'ım, kulağım kanıyor, bir de dans ediyorlar. Lan ugalar. Ha? Lan baksanıza. Allah.
Go,
Lan oha, gelsenize lan ugalar. Oha. Lan gel gel.
Go, go, go.
Oğlum hala şarkı söylüyor. Abi bakın. Ugalar gelin. Bakın, et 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 et. Atlayın şuraya, et et et.
Et, et, go, go,
Et et, bak gel sen de atla, et et et. Ne oldu lan? Ha, ugalar. Ha, artık sonsuza kadar burada kalacaksınız. Ulan ben de sizi iki sanardım lan. Dur hatta şöyle yapayım da çıkmanız iyice imkansızlaşsın. Hop şöyle üstünüzü de kapatayım. Hadi size iyi yanmalar. Ne oldu? Ha? Burada böyle yanarsınız artık. Ee, Ha, ne oldu?
Go, go.
Hadi yanın bakayım.
Go, go, go.
Gidiyorum ya. Git şuradan. Ee, ee, uga uga. Hadi görüşürüz uga ugalar.
Go, go, go.
O zaman uga buga.